Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi size Jeep Compass'ın bir özelliğini göstereceğim. Ee, önümdeki araca göre hızımızı arttırıp azaltabiliyoruz. Mesela şu an üç tuşa bastım. Bakın mesafeye ayarlıyorum şu an. Mesafem şu an en üstte, yani uzak uzak olduğu zaman duracak. Şöyle resete basıyorum. otuz üç kilometre hızı ayarlamışım arkadaşlar şu an. otuz yapalım şunu. Şu an otuzda. Yani şu araç gidiyor ya, arkasından gideyim, çıkartayım şunu, bir elliye vereyim. Bakın ileride kedi var arkadaşlar. Bakın elliden bakın önümüze atladı. Ayağım kesinlikle frende değil. Bakın kedi var önümüzde. Hızımızı görüyorsunuz. Yavaşlayacak mı kendi kendine? Yavaşlıyor. Hatta görüyorsunuz kadrajdan. Yani freni kendisi yapıyor. Hızını kendi ayarlıyor. Şu an bakın.